Merhabalar arkadaşlar. Pek çok av tüfeği vardır. Bazıları maneviş boyalıdır. Bazıları mat krom kaplıdır. Bazıları arkadaşlar nikelaj veya krom kaplıdır. Ekseriyetle bunlar karşımıza dışı nikel kaplama tüfekler olarak da çıkarlar. Bunlar tüfeklere gerek güzellik katmak, gerekse arkadaşlar paslanmasını önlemek fakat çok daha farklı dekoratif görüntüler vermeye çalışmak amacına kadar pek çok maksatla ve tüketici tercihleri çerçevesinde aynı zamanda arkadaşlar beklentilere ve taleplere göre yapılır. Arkadaşlar pek çok kişi, mesela bazı kişiler derler ki dışı nikel kaplı tüfek parlar, keklik, bıldırcın, tavşan görür şeklinde. Arkadaşlar bu hayvanların gözleri hele kuşların çok iyi görür. Tavşanlar yer altında bile görebilmekte. Görüntünüz gece bile kaçmaz. Kulakları çok iyi duyar. Ve arkadaşlar özellikle kuşların dediğimiz üzere gözleri çok güzel görür. Onlar sizi çok uzun mesafelerden görebilirler. Çok uzun mesafelerden duyabilirler. Gece karanlığında bile esas olarak fark ederler. Yapılarına, cinslerine göre ya pusarlar, geçmenizi beklerler. Veya doğrudan oradan uzaklaşmayı tercih ederler. Veya siz yaklaştığınızda hızla kaçarlar. Yapısına hayvanın davranışına göre değişir arkadaşlar. Bu anlamda dışı nikelaj kaplı tüfek parlar, hayvan görür, korkar, kaçar şeklinde bir arkadaşlar saptama doğru değildir. Çünkü bu hayvanlar o kadar uzun mesafelerden sizi tüfeğiniz parlasa da parlamasa da arkadaşlar görürler ki hayvan bu tüfeği gördüğü zaman kaçmayacaktır veya bunun parlaması hayvanın kaçmasına neden olmayacaktır. Çünkü arkadaşlar o hayvan tüfeğiniz ister parlasın ister parlamasın zaten sizi görecektir. Bu anlamda av hayvanı böyle bir tüfeği gördüğü zaman kaçar şeklinde bir saplantı arkadaşlar bir hurafedir, bir masaldır, eski bir hikayedir. Arkadaşlar bu sebepten dolayı böyle bir tüfeği bile rahatlıkla alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası arkadaşlar olmayacaktır. Daha çok bu dışındaki kaplamanın hayvanları kaçırırmış şeklinde insanlara takdim edilmesi ve gençlerin abi böyle bir şey gerçek midir şeklinde pek çok platformda sormuş olduğu sorulardan yola çıkarak elimize böyle bir tüfek geçti tabii ki. Bir videosunu yapalım dedik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle bir konuda kısa ve basit bir video çektik. Daha fazla çünkü uzatmak da istemedim. Çünkü bazı arkadaşlar videolar çok uzun oluyor şeklinde de <laughs> bazı saptamaları var arkadaşlar. Onları da sıkmak istemedim. Evet arkadaşlar, her zaman dediğimiz gibi avcı dostlarımıza iyi avlar, rastgele dileyelim. Atıcı dostlarımıza iyi atışlar ve arkadaşlar her zaman gibi kazasız belasız günler ve ebedi dostluklar dilerim. Videolarımız devam edecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.